Hop.
Şuna bak.
Allah bereket versin iyi vallahi.
Yok benim. Lan lan ne yaptın?
Felç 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 felç. Çot. Selamlar gençler ve genç kalanlar.
Sen yap girişini yapıyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Cio ile gıyılamaya devam ediyoruz.
Hoş geldiniz. Öyle öyle öyle.
Gıylanıp gıylanmaya devam ediyoruz.
Kardeşim benim adım ne ha?
Cio.
Değil kardeşim. Kıylama makinesi.
Ya bak sen ya.
Tabii. Dayı bu neymiş ya bunun? Heh.
Oo ya deli ya. Ya deli göt ya.
Gel lan gel treni keseyim gel. Gel kestin gel. Ha.
Tokatladın mı lan?
Amına bile koydum oğlum.
Mavisi mi vardı kırmızısı mı? Mavisi.
Mavisi üstümde şu an.
Yapma be.
Şu an yerde orospu çocuğu.
Sen taşıdın bu oyunu ya.
Allah'ım yarabbim. Ben sana ne diyorum kardeşim? Benim lakabım diyorum ki kırkıylayıcı diyorum. Sen bana diyorsun ki sen taşıdın böyle. Allah'ım yarabbim.
Dışarıda tokatlama makinesi, içeride gıyılama makinesi.
Dışarıda ölüm makinesi, içeride çamaşır makinesi.
Ya deli ya.
Aynen öyle. Arkadan bir de şarkıyı açmışım baba, telif yemeyelim diye söylemeyeceğim. Ama harbi şarkı. Harbi harbi.
Söyle hadi söyle söyle.
Kardeşim Erkan Acar gir içeri üşüme.
<laughs> Gıyılama makinesi ya. Gel lan buraya.
Ne diyorsun sen ya? Oğlum sizin Darius ne yapıyor lan? Darius gerizekalı.
Darius tokatladım sana geliyor. Ya da gelmeyeceğim. Bir yampiriyi pandikleyeyim ondan sonra gelirim sen.
Böyle bana gelme sen bir şeyler pandikle ya. Ben bunun amına korum artık. Ben bundan fantezi yaparım.
<laughs> Şimdi dur dur sen dur.
Sen bir rahata tak.
Aklıma geldi dur. Sen benim killeri ne yapıyordun? Söyle bakayım. Ha? Aslan parçası.
<laughs>
Sen benim killeri ne yapıyordun? Dal. Dal.
Getir onu bana abisi.
Ananı satayım. Onu da çalamadım.
<laughs>
Ana, oğlum bende şans yok ya. Vallahi yok bak. Bir gram şans varsa ne olur.
Ben profesyonel gamer'ım abisi.
<laughs> Ya bir git işine gücüne oğlum. Ne gamer'ı.
Bir de benim pingim var ha. Pingim olmasa sen düşün fantezi.
Saçma sapan konuşma benimle ya. Dalın artık şunlara.
Valla böyle profesyonel gamer olmak zor ya. Adam yoruluyor ya.
Sikiyamo, sikiyamo. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sakin. Sakin.
Gel lan, ben profesyonel gamer'ım oğlum, hayırdır? Dış mı ya?
O ilk levellerde olur da.
Dayı pingim çok pingim. Ben sıçradığına kadar ölüyorum amına koyayım. Şuna bak ya.
Yone'yi alayım mı?
Allah Allah hepsini amına.
Lan! Kaçma! Kaçma! Ananı! Yapma bunu bana ya.
Hadi şimdi ping kesin hadi hadi.
Pushluyorum, pushluyorum, sen sakin ol.
Dayı
Yardım, yardım. Yardım amaçlı. Çalmak değil.
ping sorununu da çözdüm. Yardım amaçlı tabi tabi tabi.
Çalmak hiçbir şekilde amacım değil benim.
Yo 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 biliyorum biliyorum. Oh büyüyü de çaldın, oh adamsın adamsın adamsın.
Asla, asla, asla. Asla, asla, asla.
Yok canım Allah'ım yarabbim.
Yanlış anlama yani, biliyorsun.
Oğlum AP Malphite bizi yorar yalnız ha. Benden sana söylemesi.
Yoracak zaten, yoracak, yoracak. Bana bir ufaktan desteği mi gelseniz ya hani. Nunu nerede acaba?
Sen devam et ya, yemişim dönüsünü.
Alev ejder önemli. Çarpım 450 vuruyor. Aklınızı alırım, çaldırmayın. Şunun kuşunu alsana, büyük kuşu var orada, onu alırsana.
Yayında şu kuşunu okşamayı bırak artık. Ya hocam ya. <laughs>
Kuşlarını emcüklemiş kardeşim ben.
Ben emcükledim oğlum onları. Ölmeyin. Ölmeyin evlatlarım.
Hayda.
Bizim takım kerkiyor ya. O değil de Nunu senin oradan çıkmıyor ha. <laughs> Seni çok sevmiş.
Şimdi ben sana nasıl fantezileri uygulayacağımı söyleyeyim mi kardeşim?
Söyle bakayım.
Kanka şimdi adamları alıyorum şu an. Adamlar altında şu an, tamam mı? Öyle düşün. Alıyorum böyle yerden yere vuruyorum kanks.
Duvardan duvara vursan olmuyor mu birader?
Uf, o da olur.
Ay. Dur, akşam akşam başımızı belaya sokacaksın ya.
Ay deli. Başımız belaya girecek stop burada.
<laughs>
Hoşuna gitti galiba.
Biliriz. Geliyorum. Nunu sende mi? Kim geliyor sana?
Bana kralı gelsin ya. Bir tek kral varsa o da benim.
Yone nerede?
Al bana al bana, gel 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 gel.
Gel gel gel. Ananı sikeyim.
Oy.
Çok uzun atladı pezevenk.
Ne yaptın lan?
Sıkıntı yok. Sakin ol. Sakin ol. Çık.
Nunu geldi. Evet değil. Beni yakalayamazlar oğlum onlar, hayırdır.
Sendeyim.
Çok hızlı kaçıyor GP ya. Ne almış lan bu bot, bitirmiş oğlum o yüzden.
Kate var. Nunu bu tarafta. Nunu gel. Geleceğim Nunu'ya.
Geleceğim geleceğim, sen istediğine gir, ben oradayım. Ben işindeyim senin kardeşim.
Hayda benim ulti kaçtı amına. Lan yardıma gel yardıma.
Nunu ölme. Tamamdır, kurtardım. Devam et. Çık çık çık. Ay onu al. Ay ay.
Alırlar alırlar ama dur o kadar da değil o kadar da değil.
Oo, tokatladılar oğlum bizim takım.
Şuna bak.
Allah bereket versin, eyvallah. FF gelir ya. Hani Smurf'tü lan bunlar?
Gelmez bence ya.
Tokat manyağı yaptık aman abi. Ben sen de bir dur. Kafanı gıyılayacağım şimdi. Canım. Nunu geldi, Nunu geldi. Ben de sendeyim, ben de sendeyim. Ultim var. Nunu'ya gel, Nunu'ya gel.
Buna gel buna gel buna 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 buna.
Oha, ne oldu lan orada? Ultiyi kullanmıyorum hiç boşu boşuna.
Yok gerek yok. Lan lan ne yaptın?
<laughs>
Ya dalga mı geçiyorsun canım ya?
Ne oldu Cano ya? Bir şeklin bozuldu senin.
Ya yapma şu hareketi kardeşim ya. Hayır. Bana diyorsun ki git kitle diyorsun ya.
Şşş, sakin ol. Sen benim 8 9 10 kilimi çaldın. Ben öyle şeyler yaptım ya. Sen rahatta kalsana öyle bir. Daha bu başlangıç.
Kardeşim ben ulti atmışım o adama.
Aa, beni alakadar etmez. Hayatta.
Ben oyunu taşıyordum o yüzden attım. Şu anda da taşıyorum ama sen benim kilimi çalıyorsun. Ben bunu taşıdığım için senin kilini çaldım.
<laughs> Peki, peki, peki. Devamı gelecek yani, merak etme. Devamı Brazzers'ta. Hadi.
Yavşak ya.
<laughs> Bak bu bana emrivaki konuşuyor birader. Ben bir şey yapmıyorum. Ben bırakıyorum oyunu, hadi.
Ben de bıraktım şu an.
Junk da tamam. Ne oldu sana, bir tecavüz ettiler. Orada var ya benim tertemiz 2'de 2'm var. Bana destek, bana destek. Felç, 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 felç. Çot!
Ultini kullan.
Allah! Allah! 2'de 2. Koş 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 koş. Adam göster. Çot! 3'te 3. 4 4 4 4 4 4. Gel lan buraya gel. Gel buraya gel. Nerede o? Yapma be, gitti be. Allah be, kaçırdık ulan ya.
Bir de hayalet bastı ya.
Vallahi kaçırdık.
Aç gözlü köpek.
Allah! Help help help.
Ha.
Oğlum bu ne lan?
Götünü sikerler öyle. Kaç bana kaç, ultiyle geleceğim oraya kaç.
Ananı sikeyim.
Hay senin ben ultini de sikeyim, düz yürüyüşünü de sikeyim. Ne boş çar bu ya.
Yok öyle, bas geri. Bas geri. Bırak lan kuşları.
Ben aç gözlü biriyim biliyorsun. Hadi FF verin de gidelim ya. Çok sıktı vallahi.
Hayır adam çok saçma bir şey ya. Düz yürüyerek ulti dojluyor ya. Ultinin animasyonu ne kadar ince amına götüne sokacağım şimdi ultiyi.
<laughs> Terbiyesiz herif. Malphite yalnız kafa atacak gibi hissediyorum.
Bak koskocaman ulti gözüküyor tamam mı? Şuradan şuraya kadar ulti gidiyor adama. Şurasından değiyor adama işlemiyor. Allah Allah. Animasyon niye kadar büyük yaptınız madem ulti o kadar küçük amına.
Zorluk olsun diyor oğlum.
İçeriler zorluğu. Zorluk olmasını istesem Vex mi oynarım amına koyayım ya.
Yalnız Nunu'ya var ya tecavüz ettim ya.
Zorluk istesem Vex oynamam kardeşim.
Nunu'ya çok temiz tecavüz ettim ya.
Ben de öğrenmişim jungle oynamayı ya.
Allah'ım sana geliyorum. Allah'ım sen bana yardım et.
Kaçtın oradan kaçtın ha.
Oh. Çık lan çık lan, ne yapıyorsun manyak? Geliyorum sana. Geliyorum, dayan. Dayan be oğlum be. Hop. Seyittin felç.
Lan yardım edin artık amına koyayım ya. Darius götünü sikeyim ben senin kardeşim ya.
Johnny'yi aldın mı? Lan bıraksana, köpek gibi çekiyor beni. Ya niye zorluyorum ki? Bırak işte, değil mi?
Oy, arkadaşlar bu arada videoları beğenmeyi unutmayın. Yani ne zamandır videolara gelmiyorum. Ayıp ediyorsunuz.
Aha ayıp.
Sen şu Blue'yu bana bir sal bakayım gel.
Blue'yu mu salayım?
Ha lazım.
Tamam salayım hadi. Oğlum niye alamadın?
Lan deli misin amına koyayım ya?
Senin gölgeni sikeyim. <laughs>
Lazım da.
Vallahi mı? Gel. Öleyim de al hadi. Ben adamı öleyim, sen adamdan al. Nasıl?
Çalışma yapıyoruz amına koyayım.
<laughs> Sonra sen öleceğim, ben alacağım adam. <laughs> Allah! Allah!
Aldın mı kardeşim başını?
Amına adam beni yamulttu lan.
Ben seni bir tekleyeyim ya. Sen bir.
Cio abonelik dilen. Beğeni dilen.
Arkadaşlar bak ben dilenci değilim. Allah rızası için bir abone olun ya.
Allah kabul etsin.
Bak sizin için neler yaptım bak. Ayıptır ya.
<laughs> Burası felç ya.
Ulti oynasa sizi kesecek ha.
Burası felç ya.
Nunuyla ulti kombolasalar içinizden geçerler amına.
Allah! Allah!
Allah.
Malphite'a kafa attım. <laughs> Bitti oyun ya. Kendinize dikkat edin beyler bayanlar. Görüşmek üzere tekrardan. Bye bye.
To get away to see you again, see you again.